Merhaba bayanlar ve baylar, LAYN kanalına hoş geldiniz. Hız kesmeden oyuna devam ediyorum. Bayağı sardı oyun. Oynamayan varsa bu oyunu kesinlikle oynasın ve tatsın. Çok zevkli, aksiyonu bol bir oyun.
The Battle of Peleliu finally came to an end in November
Şu an en son Rus tarafındaydık.
3 bitter months after it was supposed to.
Şu an bir daha Japon tarafına geçiyoruz. Rus tarafında biliyorsunuz bir kanalizasyona girmiştik, metroya girmiştik.
We were shipped out for Okinawa, the airfield became a vital asset in the campaign.
Metrodan bir su gelmişti ve orada oyun bitmişti.
And one little station there by the crews of the U.S.
Bakalım o tarafta neler olacak.
Navy Black Cats.
Berlin'e giriş yapıyorduk. Berlin'i artık almaya çalışıyoruz.
Men would risk everything before they would leave any of us in enemy waters.
Ve 2. Dünya Savaşı'nın sonunu getirmeye başlıyoruz. Şimdi Japonya'ya dönüyorum. Bakalım Japonya'da işler nasıl gidiyor. Bakalım bakalım neler yapıyoruz bakalım. Black Cat, siyah kedi.
Yeah, I see 'em. Landry, open up comms.
Open up comms.
Major Gordon, vessels are now in visual range.
Aa.
Unmarked Japanese merchant fleet.
Uçağım lan be. Aa. Ben vay.
Designation unknown.
Adamlar neler yapmış ya.
Legitimate targets?
Bundan çıkamıyor muyum? Uçağı kim kullanıyor? Ben de uçak kullanmak istiyorum. Bu kimden?
Roger that.
Bizden.
Laughlin, Locke, get to your station.
Abi çok iyi ya.
Start picking targets.
Savaşacağız uçakla. Acaba F. Ne yapıyormuşum ben burada?
Open fire!
Aa.
PT boat sunk! Whoa! You see that shit blow?
Japonların gemilerine saldırıyoruz.
Get on the rear gun! Take an MG fire on our six!
MC'ye geçiriyor ha. Otomatik geçiyormuş oğlum.
Keep it up!
Benim basmama gerek yok ki. Bakalım neye saldıracağız. Oğlum neler oldu? Oha. Abi çok iyi ya. Niye direkt bomba atmıyorsunuz? Uğraştırıyorsunuz adamı. Keşke şu ışıkları falan vurduğu zaman patlasa nasıl satayım.
Take them out! Good job, Locke.
Buuu.
Flying the enemy? Decks are loaded with another run!
Gemi mi kalır lan? Yeni bir saldırı için dönüyoruz. Anlaşıldı. Çok iyi ya. Dön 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 dön.
Shit! Anyone see flak guns on that first pass?
Kahretsin. Gören oldu mu?
Taking evasive action!
Lan vurma lan bizi.
Everyone hold on!
Aha.
You got it.
İşimi bitirdin.
Damn, that was close!
Ne oldu lan bana?
Locke!
Be.
Shit! Tell me we've not lost our gunner!
Topçumuzu kaybettiğini söylediler.
He's okay. What the fuck are merchant ships doing with that much firepower? That must be some pretty important cargo they're carrying. We need to get below the flak!
Ağlatırım lan ağla.
Decent shot!
Sizi var ya mahvederim ben.
I hear ya. We got MG fire all around! Take out those fucking PT boats! They're our biggest threat right now!
Patla lan artık.
This is getting too risky. Should we abort?
Negative! We can do this!
We have a hull breach right above me.
O bizden. Patlamıyor ki oğlum bunlar. Ha. Bu ne lan? Uçağın kendi kanadı mı? Ha.
Taking her down low! Locke, Laughlin, keep on them!
Göremiyorum lan. Ha.
Shoot off those damn spotlights!
Ben kara kedi.
PT boat going down!
Oğlum bu kadar vurmadan sonra patlar insan ya. Utancından patlar ulan.
Japanese PT boats! 9 o'clock!
Koş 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 koş.
Get on the right side!
Don't stop now.
Smoke coming from our number 2
Anasını ağlattık gemilerini ha. Adamlar da gemi memi bırakmadık.
That's the way!
Koş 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 koş. Hepsini ben mi indireceğim? Biraz da siz yardımcı olun ya.
Pick your target, Locke!
O yüzden.
I think we disabled them, but they're still afloat.
Vallahi billahi ya. Hala yüzüyor ipneler.
I'll take us as close as we can, but we need to wrap this up.
Mümkün olduğunca sizi yaklaştıracağım. Kısa geçmeliyiz.
This is our last pass.
Son geçirmiş. Hadi bakalım. Bat artık bat. Biri gitti. Batın lan artık. Anasını ağlattık gemileri. Hala tarayayım. Vay. Abi şu dalgalardaki şeyi görüyor musun? Beni en çok dalgaların o köpürmesi var ya, o etkiliyor. <laughs> Bitti mi? Gidiyor muyuz? Bitmedi mi oğlum? Koş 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 koş.
I think we got them all. Oh, yeah.
Bence de yani bitsin artık ha.
They're going down. Good work, Locke. You saved a lot of lives in Okinawa.
Aferin. Aferin, hayat kurtardın.
We're done here. Get some altitude.
Burada işimiz bitti. Yükseliyoruz. Üste geri dönüyoruz.
Heading back to base.
O kadar mı lan oyun?
Echo that. We got pretty roughed up on that last run, Booth.
Şu an saldırıda oldukça hızlı.
Confirmed, Hammerhead. You got smoke coming from your number 2 engine.
Doğru. 2 numaralı motordan dumanlar çıkıyor.
Gauges ain't hitting red. We should be able to hold her. As long as we don't run into any more trouble with the enemy.
Oh, hell. Captain, distress call coming in. The fleet's been hit en route to Okinawa. Air support's too far out. At least one infantry transport ship has already gone down.
Okay. Locke, seal the ventral hatch. We'll be putting down on the ocean. Let's go get our men.
Ne oluyor lan?
Bunlar bizden mi? Değil. Oha.
Radio to the fleet! Tell Tojo's headed right for 'em!
Bu bizden lan. Tamam da adam nerede?
We got zeros coming in fast! 11 o'clock! Low!
9 o'clock!
Aa, uçaklarla savaşacağız şimdi. Yürüyün gidin lan. Japon uçaklarına saldırın.
10 o'clock!
Bu ne? Bu bizden. 10 10, 10, 10, 10 bu taraf. Abi. Bir sürü medeni. Aa, düşüyor muyuz? Aha, uçağımı patlattı ipneler. Hadi tek başımıza kaldık.
We lost zero.
Lanet olsun, hepsi kaybettik. Diğer zırhları düştü.
Anyone want to back out? Okay, people. The fleet still needs our help.
Okey.
Didn't think so.
Abi tek başımayız lan.
Bastards wiped out most of our ships. Going into hot zone.
Holy shit! You think anyone's gonna be alive down there?
I want everyone sharp and ready for anything. Well, I see multiple casualties in the water.
Shit! Poor bastards. We better not be the only ones responding to the distress call. We ain't got room for all of them.
We'll do what we can. Taking us down.
Bence de artık inelim ya. Bu ne anasını satayım, tek başımıza savaşıyoruz. Şuraya bak, her tarafım delik deşik oldu. Ha, bunlar bizden lan. Hangi ara geldi lan bunlar? Vurabildiğimi vururum abi. Affetmem. Oh, indim.
Kamikazes! 2 o'clock!
Kamikaze kale.
High!
Saat 2 önünde. Aynı lan. Gidiyor gidiyor. Öleceğiz öleceğiz.
Sink those damn PT boats before they rip our men to shreds!
Kamikaze. Ne oluyor lan? Ha, o gemilerimizi batırıyor ibneler.
That's a hit.
Geminin anasını ağlattılar ya.
3 o'clock! High! Shit! 4 PT boats! 5 o'clock! This is Black Hat Manta Ray 1.
Patlayın lan, patlayın artık.
Down. Repeat, the fleet is down. We have multiple casualties in the water, taking heavy fire from enemy aircraft. Requesting immediate support.
Roger! Any word on that air support?
Oğlum nasıl bir şey düşürdünüz beni yine ya.
I'm getting nothing on the radio.
Keep trying!
Koş koş koş.
We better play this short.
Oha.
Left side!
Bildiğin intihar mı etti o yoksa düştü mü lan? Ya bizden lan. Kendi gemimi vuruyorum ya.
9 o'clock! Take out those fucking PT boats!
Dönemiyorum.
How's that support? There's no response!
Geberin lan artık.
We gotta go! Not yet, Laughlin.
Oğlum bildiğin intihar saldırısı yapıyor ha. 9 yönünde diyorum da 9 yönünde dönemiyorum ki ben. Ha burada.
Please! 7 o'clock! 10 o'clock!
Adamlar bildiğin intihar saldırısı yapıyor ha. Gir içeri gir. Çabuk gir. Adam.
Coming! Down over here! Laughlin, make sure we're not taking water! I'm on it! Locke, take his place on the dual
Yakala yakala, al içeri al içeri. Heh, gir kardeşim gir.
We're holding!
Gir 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 gir.
Zeros!
Zerolar her tarafımız var.
Keep them off what's left of the fleet! Locke, you need to take out some of those zeros before it can take us up!
Hangisini vuracağız? Neyi vuracağız?
Stay on that train!
Abi adamlar bildiğin saldırıyorlar ya. Ulan oha oha. Yavaş gelin.
Keep it up!
Önce bana ateş edenler.
Running low. 30, 50 cows almost down.
That ain't good!
1 o'clock!
Saat 1 yönünde. Ne var bir yönünde? Ben bir şey göremiyorum ki.
Nice shoot! Damn it, I'm out! Right turret's out of ammo!
Lanet olsun, dışarıdayım sadece 50 nerede dışarıda.
50's almost out! Smoking!
Oha oha yavaş kullan. Uçakları nasıl vurabilirim buradan ya?
We're out! Left turret's out of ammo!
Saldaki ceza tepe bitti.
Get out of here! Too many zeros! Let's hope there's enough left on the front!
Umarım ki yeterince kalmış olsun. Luke şu tarafı say.
Make those shots count! 12 o'clock!
Oha geliyorlar lan.
We got zeros coming in fast!
Ananın. Abi mermim kalmadı ha. Şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Landry, cut for takeoff. Laughlin, patch us up as best you can.
Cephane bitti.
Okay, taking her up.
Tamam çek kurtarı.
How'd we do?
There were too many damn zeros!
Orada oldukça fazla zara vardır.
We only got 3.
Bize saldırı 3 tane.
Okay, taking us home.
Uçuyoruz ha.
Now a fucking move.
Kaçın kaçın. Nasıl bir bölüm lan bu?
Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölüm biraz tuhaftı ama olsun.
Status report?
Farklı. Farklı bölümleri seviyoruz.
The last few months on Okinawa have taken their toll.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Morale is low.
Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
It's the rain, sir. And the mud.
Yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olmayı sakın sakın unutmayın.
Tanks are getting bogged down. Supplies aren't getting through.
Bize destekleriniz için çok teşekkür ederiz ve sakın unutmayın ki ayın, hep unutmayın lafını kullanıyorum ama sakın unutmamanız lazım. Ayın birinde çekilişimiz var. Çekilişlerimize katılın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.